Yüksek enflasyon ile birlikte gelen zamlardan en çok etkilenen ürünlerin başında sigara ve tütün ürünleri geliyor. Nisan ayının hemen başında birçok firmanın sigara markalarına zam geleceği bilgisi an itibariyle haber bültenlerine düştü. Güncel sigara fiyatları bir Nisan iki bin yirmi bir itibariyle değişmeye başlayacak. İlk olarak belli firmalara gelecek olan zam diğer firmalara da zamanla yayılacak. Sigaraya zam gelmesi tiryakileri üzecek. Peki sigara ne kadar oldu? İlk gelen bilgilere göre British American Tobacco bünyesindeki firmalara zam geliyor. Özellikle Kent marka sigaralar zamlanacak. Nisan ayı içerisinde birçok sigaranın zamlanması bekleniyor. Şu an on beş liradan satılan Kent marka sigara on altı T L'ye yükseliyor. Sigara markalarına bir T L'den başlayan zamlar gelecek. Nisan iki bin yirmi bir güncel sigara fiyatları. Kent Blue Grey White on altı T L. Rothmans'ın tüm ürünleri on dört buçuk T L. Tekel iki bin tüm ürünleri on dört buçuk T L. Tekel iki bin bir tüm ürünleri on dört buçuk T L. Viceroy tüm ürünleri on beş T L. Pall Mall tüm ürünleri on beş T L. Samsun ve Maltepe on beş T L. Diğer markalara da bir iki hafta içerisinde zam gelmesi bekleniyor.